Merhabalar. iki bin on altı Mercedes aracımız Mustafa Bey e, Tokat'tan geldi.
Evet.
Kendisine bir çekyat çalışması yaptık. Sizlerle paylaşmak istedik bunu. Mustafa Bey bir şeyler konuşmak ister.
Evet, gerçekten elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Harika. Ben merak ediyordum böyle bir şey ya, şey ama dedim onu da gerçekleştirdik. Eline sağlık. Çok güzel oldu. Ee, herkese tavsiye ederim.
Mustafa Bey iyi günlerde kullansın. Aracımız iki bin on altı model Mercedes Vito. E, çift kapı bir aracımızda iç görünüş şeklimiz, üç kişilik çekyat koltuğumuz, emniyet kemerli başlıklı. Burada arka görüntümüz,
Evet. Çok güzel.
şu montaj yerlerimiz ön tarafta, arka tarafta iki tane. Burası bagaj olarak kullanabiliyor. Şuradan tut abi, ben açayım, açılışını da yapalım. Görüntü. Sen gel buraya Mustafa abi. yüz yirmi eninde kırk beş santimetre yüksekliğinde koltuğumuz, yüz seksen beş boyunda. Açmak istediğimiz zaman şuradan Mustafa abi şu şekilde bir yatağımız olacak.
İyi yatak.
Bunu her türlü kullanabiliriz. Bir de arkadan göster Mustafa abi.
Süper. Süper. Harika. Süper.
Bir de gel toplayalım abi. Buradan hemen toplamak istediğimiz zaman şu şekilde kendisi toplayıp kilitleyecektir.
Tamam, kapatabilirsin. Ama çok güzel görünüyor. <laughs>